MagVibes'tasınız. Bildiğiniz üzere Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısı oldukça fazla böyle ilgi gördü, çok beğenildi ve orada biz bir ses duymuştuk. Bu ses acaba Serenay Sarıkaya mı demiştik. Hatta bunun da haberini sizlere Magvibes'tan vermeye çalışmıştım. Böyle bir iddia ortaya atılmıştı. Back vokalinin Serenay Sarıkaya olup olmayacağı, yani, ol, yani oldu mu iddiasıydı. Konuşamadım. Neyse, şimdi ise Serenay Sarıkaya'dan bu konu hakkında bir açıklama geldi. Şimdi de sizlere bunu aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Serenay Sarıkaya'nın Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısına vokalistlik yaptığını kabul etmesinin ardından bu sefer de ikili arasında aşk iddiaları gündeme böyle bomba gibi düştü diyelim. Evet, kabul etti hani orada back vokal olduğunu ve hani Cem Yılmaz'la ayrıldıktan sonra adı Umut Evirgen'le aşk, e, Umut Evirgen'le geçti ve aşk yaşadılar. E, T V sekizde yayınlanan Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programının da haberine göre yaklaşık bir yıldır birlikte olduğu işletmeci sevgilisi Evirgen'le Serenay Sarıkaya yollarını ayırmıştı. Serenay Sarıkaya'nın ayrılıkla ilgili yakın çevresine yorulduk yürütemedik dediği öğrenilmişti. Daha sonrasında ise Şahmaran adlı dizide birlikte rol aldığı Burak Deniz e, ve Serenay Sarıkaya'nın aşk yaşadığı iddiası böyle e, bomba gibi düşmüştü diyelim. Ve Sarıkaya bu konuyla ilgili yaptığı açıklamada e, Deniz'le aşk yaşadığı iddialarına ilişkin söylentilerin e, gerçek olmadığını, gerçeği yansıtmadığını getirip noktayı koymuştu. Serenay Sarıkaya geçtiğimiz akşamlarda bir davete katıldı ve davet çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Mert Demir'in Ateşe Düştüm şarkısında vokalistlik yaptığını kabul etti ve Sarıkaya'ya Mert Demir'le aşk yaşadığına dair iddiaların gerçekliği soruldu gazeteciler tarafından. Ee, Serenay Sarıkaya ise böyle tepki dolu bir yanıt veriyor aslında bu sorulara. Serenay Sarıkaya Mert Demir'le aşk yaşadığına dair iddialara şu yanıtı veriyor. Hakkımda çıkan iddia doğru değildir. Lütfen canınız sıkıldıkça üzerinden iddialar üretmeyin ifadelerini kullanmış. Gerçekten bir aşk hikayesi var mı yok mu? Bunu ilerleyen zamanda öğreneceğiz. Çünkü bu back vokallik olayını da böyle ilerleyen süreçlerde görebildik. E, iddialar hemen e, doğruluğuna erişememişti. Yakışır mı? Bence yakışan bir çift olacaktır. Eğer gerçekten bu iddialar doğru olursa benim beğendiğim bir e, çift olacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. MagVibes'la kalın.